Bilinçli bir insansınız. Nasıl bu işleri yapıyorsunuz? Bunu biraz anlatmanızı istiyorum.
Çok teşekkür ederim Ezgi Hanım söyledikleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Buna layık olabilirsem ne mutlu. Ben çok araştırmayı seven biriyim. Homeopatlık bilimini duyunca araştırmalara başladım. En iyi nerede bulunur, kimdir, nasıl işini iyi yapar, bana getiri sağlık açısından faydaları neler olacak? Bunları ararken yolumuz Rumeli yetmişte kesişti. <laughs> Ve o kesişme iki bin on yedi sonuydu.
Eskişehir'den
Eskişehir'den e, sizi buldum geldim.
canımsınız.
E, ve geldiğimde de e, çok güzel sonuçlar aldığım için her geldiğimde sizi ziyaret etmeye çalıştım.
Çok teşekkür ederim.
E, her zaman e, doğru bilgi, doğru yönlendirme ve doğru tedavileri önerdiğiniz için hep benim ilgimi çektiniz. Şimdi ürün satışı değildir e, benim gözümde bir eczacılık. Kaliteli, sağlıklı ve bana uzun yıllar sağlığıma destek olabilecek bir tedavi şekli olması gerektiğini düşünürüm hep eczacılıkta.
İnsanlar aslında hasta olunca eczaneye geliyor ama bence biz eczacıların birinci görevi koruyucu sağlık için e, danışanlarımızı doğru yönlendirmek değil mi? Hasta olmadan e, doğru çözümleri, doğru bilgiyi sizlere ulaştırmak.
Çok haklısınız, benim de amacım bu. Ee, kronik hastalıklara yakalanıp uzun ve e, modern tıp ilaçlarıyla tedavi olmak yerine öncesinde önleyebilmek, beslenmeyle, sporla. Tabii sporu çok yapamıyor olabilirim ama yürüyüşlerimi düzenli yap, yapmaya çalışan biriyim en azından. Ee, ve e, yaşamın getirdiği eksileri desteklerle tamamlama yönünde benim düşüncem. Bu konuda da siz benim en büyük destekçimsiniz.
Çok teşekkür ederim ama siz de öylesiniz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok bilinçlisiniz. Beslenmenin, yani iyilik hali aslında bütünsel bir durum değil mi?
Doğru, doğru.
Beslenmeden tutun, e, kronik stresinizden alın, e, size verilen hekiminizin ve eczacınızın önerdiği şeyleri düzenli kullanmak ve en önemli kısmı sorgulamak.
Çok önemli.
Aslında ben sizin en çok bu özelliğinizi seviyorum. Bana geldiğinizde bir dizi soruyla geliyorsunuz. Bu neden kullanılır, bu nasıl kullanılır, bunu neyle almalıyım, neyin öncesi, neden sonrası. Bunlar çok önemli. Bu sizin aslında ne kadar bilinçli ve sağlığınıza ne kadar özendiğinizi gösteriyor ki ben sizinle çalışmaktan da çok keyif alıyorum. Sizi gördüğümde de çok mutlu oluyorum.
Ben de çok mutluyum sizinle olmaktan, ekibinizle olmaktan.
Ee, çok sağ olun.
Rumeli yetmiş ekibi bir bütün.
Ee, size ulaşamadığımda arkadaşlar her zaman yardımcı oluyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Ama size geldiğimizde de tabii ki benim tüm sorularıma cevap aldığım için, yanıt bulabildiğim için çok mutlu, huzurlu, sağlıklı ayrılıyorum buradan.
Her zaman. O zaman nice yıllar sağlıkla, güzellikle, iyilikle hep birlikte ama
Sağlık. Evet, tüm e, iyilik herkese yayılabilmesi düşüncesiyle.
iyilik herkese yayılsın.
İyilik herkese yayılsın, iyi olalım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hep birlikte olalım. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.